Avokado da tipik mangan eksikliği arkadaşlar. Kısmen demir de var ama bu mangan eksikliği. Demir de biliyorsunuz bu damarlar daha bir yeşil olur. İçeriye doğru sararmalar başlar. Hem mangan hem azot, kısmen de demir eksikliği var ürünümüzde. <clears throat> Şimdi başka bir bitkimizde de aynı belirtileri sizinle paylaşalım. Şunlar da arkadaşlar altta, alt yapraklarda magnezyum eksikliğidir. Biliyorsunuz makro element dediğimiz azot, potas, fosfor, kalsiyum, magnezyum bitkilerin alt kısımlarında eksikliğini gösterir. İz element dediğimiz, mikro element dediğimiz arkadaşlar çinkosu, boru, demiri, manganı, bunlar arkadaşlar üst yapraklarda kendisini gösterir. Bu bazen azotla da karıştırılır. Ama bu gördüğünüz magnezyum, bu hem azot, çoğunlukla da mangan eksikliği arkadaşlar. Bu arada da sizi bilgilendirmiş olayım.